E yoksa ne yapacağız? Şimdi F bir yap. Bak miyavlıyor. Dışarıda kaldı. Balkon kapısı kapalı ya. Bekle dur. Sen duymuyorsun sesi. Bekle. Miyav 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 geldi. Geldi kapıya. Gel. Gel. Gel artık çıkacaksın. Bu ekrana çıkacaksın. Kurtuluş yok. Kurtuluş yok. Bir kere geldim buraya. Bir kere geldim. Arkadaş çıkıyor ben bak. Tam video çekeceğim. Balkona çıkıyor. Çıkıyorsun balkona. Koçum balkona çıkıyorsun da. Ne bakıyorsun öyle? Neredesin? Ne oldu? Senin burnun mu aktı? Dışarısı öyle soğuk da değil. Dur. Bunu odanın dışına atalım biz. Gel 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 gel. Dur dur. Sakin sakin dostum. Sakin. Hadi bakayım. Hadi bakayım dışarı. Ay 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 ay. Ne atraksiyonlu bir ders oldu efendim ya. Ne atraksiyonlu bir ders oldu. Hop geldim efendim, buradayım efendim. Kesmeyelim buraları. Buralara gerek yok. Bunlar doğal yaşamın halleri. Senin evde de oluyordur böyle enteresan. Olmuyor mu hiçbirinize? Hepiniz oturduğunuzda sonuna kadar hiç kalkmadan götürebiliyorsunuz mu? Bizde de oluyor işte böyle şeyler.